Arkadaşlar merhaba. Sigorta muhasebesi dersimizin sekizinci haftasına girmiş bulunmaktayız. Sisteme dokümanları yükledik. Şimdi bunlara yönelik açıklamalar yapalım. Şimdi en son yangın sigorta branşına ait işlemlerden bahsetmiştik. Şimdi bunu acente aracılığı ile prim üretimi, yani yangın sigorta branşına ait. Burada dikkat edeceğimiz arkadaşlar yüzde beş B S M V'nin hesaplamasının yanında yüzde on gelir vergisi hesaplanmakta. Yani yüzde on gelir vergisi hesaplanıp daha sonra ilgili tutar eklenecek net prime, daha sonra B S M V tutarı hesaplanacak. Buna dikkat edeceksiniz. Şimdi örnek üzerinden değerlendirelim. Esence Sigorta Acentesi, yetkili sigorta acente, Can Limited şirketine fi tarihinde Korkmaz Sigorta Şirketi adına yangın sigortası poliçesi düzenlemiştir. Net prim yirmi bin T L, acente komisyonu yüzde on beştir. Şimdi net primi yirmi bin yazdık. yirmi binin yüzde onunu aldık, iki bin. yirmi binin iki bini topladık, yirmi iki bin. Daha sonra gider vergisini aldık. Yani yirmi iki binin yüzde beşi bin yüz topladık, yirmi üç bin yüz. Acente komisyonu da net primin yüzde on beş bini, yüzde on beş yani yirmi binin yüzde on beşi üç bin. İlgili hesaplamalarımızı yaptık. Şimdi ben kesinti tutarını hesaplayacağım. üç bin T L acente komisyonuna vereceğiz. Tamam. bin yüz T L gider vergisi yani B S M V. Bir de iki bin T L yangın sigorta vergisi. Toplam ne yaptı arkadaşlar? altı bin yüz T L. Şimdi altı bin yüz T L sigorta acentesinin yetkili acente olduğu için ödeme yapacağı tutar. Yani kesintisi bu kadar. Biz yani sigorta genel merkezi olarak ne kadar alacağız? yirmi üç bin yüz eksi yani toplam tutar altı bin yüz, demek ki on yedi bin T L'de sigorta genel merkezine yani bize gönderilecek. Şimdi bu yirmi üç bin yüz T L'nin şöyle yedi bin yüz T L'si peşin olarak alınmış. altı bin T L'si ve beş bin T L, beş bin T L olarak taksite ayrılmış ve taksit tutarlar için ilgili tarihlere çek alınmıştır. Toplamı da yirmi üç bin yüz yapıyor arkadaşlar. Şimdi kayıt altına alalım. İlk önce poliçe satış tahakkuk kaydı yüz yirmi sigortacılık faaliyetlerinden alacaklar hesabını borçlandırdık yirmi üç bin yüz. yedi yüz bir yangın alacaklandırdık yirmi bin. üç yüz altmış ödenecek vergi ve fonlar hesabını alacaklandırdık üç bin yüz T L.
İkinci kaydımızda da arkadaşlar acente komisyonu ve o vergi kesintilerinin kaydını yaptık. Tek bir kayıtta topladık. Bunu iki ayrı kayıtta da gösterebilirsiniz. Acente komisyonu neydi? yedi yüz bire yüz yirmi idi. Yani yedi yüz bir yangın hesabını borçlandıracaktık. yüz yirmi sigortacılık faaliyetlerinden alacaklar hesabını alacaklandıracaktık. üç yüz altmış ödenecek vergi fonları hesabında ödeme yapıldığı için, yani acente ödediği için borçlandıracaktık. Sola yazacaktık. Yine karşısına yüz yirmi sigortacılık faaliyetlerinden alacaklar hesabını yazacaktık. Biz iki hesabı bir yerde topladık. Tamam. Komisyon tutarı üç bin, ödenecek vergi üç bin yüz. Şurada hesapladık. Tamam arkadaşlar. üç bin, iki bin artı bin yüzden üç bin yüz. Toplamı altı bin yüz, altı bin yüz T L dedik. Daha sonra yedi bin yüz T L peşinat tahsil edilmişti. İşte bunun tutarı şöyle. yedi bin yüz T L peşinat, altı bin yüz T L ödenmesi gereken tutar. Tamam arkadaşlar. Şimdi biz aldığımız peşinattan acente komisyonu yaptığı tüm kesintileri çıkarıyoruz. Yani yedi bin yüzden altı bin yüzü çıkardım. Ne kaldı geriye? bin T L. Tamam. Geri kalan tutar içinde ben çek almışım. Peşinattan genellikle acente komisyonu ve vergileri düşürüyoruz. Şimdi ben bana normalde ne kadar para gelecekti? Senetleri, e, çekleri saymıyorum arkadaşlar. Çeneklerle, e, çeklerin tutarı on altı bin. Onun haricinde peşinat olarak yedi bin yüz T L'ydi değil mi? altı bin yüz T L'yi ne yaptık arkadaşlar? Biz e, acente, komisyonu ve vergi giderleri yetkili acente ödedi. Geri kalan tutarı bize banka kanalıyla gönderecek. Banka hesabımızda artış var mı? Var. Tutarımız ne kadar arkadaşlar? Şurası e, bin yüz değil bin olacak. Onu bir şöyle yazabiliyorsam yazayım. Arkadaşlar yani yazma olmadı. Şöyle ben bin yazayım. bin yüz değil bine bin olacak. yedi bin yüz eksi şöyle bine bin. Şimdi geriye ne kaldı arkadaşlar? Çekleri almamız. Çekleri aldığımız zaman ilk önce bütün hepsini alıyoruz. üç adet çek. İlk kaydımızda bütün hepsini. dokuz yüz iki çekler cüzdanı hesabını e, borçlandırdık. Ne kadar tutarı? Toplam çekin on altı bin. Tamam, şurası on altı kalmış şurada. E, Virgül şu arada olacak. Siz on altı bin üzerinden işlem yapın. dokuz yüz elli iki çeklerden alacaklar on altı bin. Daha sonra birinci çek tahsil edilmiş. Çekin tutarını arkadaşlar bakın ilk çekte altı bin. Tahsil almış. İlk önce çeki tahsile gönderiyoruz. dokuz yüz iki çekler cüzdanı tahsile verilen çeklerde artış var. dokuz yüz iki çekler cüzdanı portföydeki çeklerde azalış var. altı bin altı bin. Çıkarıyoruz, tahsile gönderiyoruz. Daha sonra tahsil edildi çek. Bankadaki hesabımıza yattı. yüz iki bankalar hesabını borçlandırdık. altı bin yüz yirmi sigortacılık faaliyetlerinden alacağımı temin ettim ben. Alacaklandırdım altı bin. Daha sonra portföyden çıkarıyorum. İlk yaptığım kaydın tam tersi. Şu dokuz yüz iki soldaydı, dokuz yüz elli iki sağdaydı. Şimdi bunun tam tersini yapıyorum. dokuz yüz elli iki çeklerden alacakları borçlandırdım. Sola yazdım. Çekin tutarını yazıyorum. altı bin. dokuz yüz iki çekler cüzdanını alacaklandırdım. altı bin. Bu sefer sağa yazıyorum. İkinci ve üçüncü çekler tahsil edildiği zaman da bu kayıt yapılacak arkadaşlar. Daha sonra yedili hesabı kapatıyorum. İlk kayıtta yedili hesabım sağdaydı. Sola yazdım. yedi yüz bir yangın, altı yüz yazılan primler. Tutarım ne arkadaşlar? yirmi bine yirmi bin. İkinci kayıtta da yedili hesabım soldaydı. Şimdi sağa yazıyorum. yedi yüz bir yangın. üç bin T L acente komisyon tutarım. altı yüz on dört faaliyet giderleri üç bin deyip örneğimi bitiriyorum. Şimdi diğer elementer branşlarda prim üretimi. Diğer elementer branşlar derken hani işte ferdi kaza, zorunlu karayolu mali taşımacılık, e, hırsızlık, patlama, e, size verdiğim o yedili hesap kodlarındaki branşlara ait arkadaşlar. Bunlardan zaten şurada yazıyor: nakliyat, kaza, e, makine kırılması, montaj, zorunlu tüp gaz, tehlikeli maddeler, zorunlu sorumluluk, uçak patlama gibi. Yine yüzde beş B S M V hesaplanmaktadır. Burada e, bir hırsızlık sigortası poliçesi düzenlenmiş arkadaşlar. Bunu da Sigorta Genel Merkezi yapmış. E, şimdi örneğe geçmeden önce yangın branşında yetkisiz acenteyi söylemedik. Yetkisiz acentede de bir önceki örneklerde çözdüğümüz gibi üç yüz yirmi sigortacılık faaliyetlerinden e, borçlar e, hesabını kullanacağız. Ona dikkat edeceksiniz üç yüz yirmi hesap kodunda. Daha sonra bunun ödemesi, yani Sigorta Genel Merkezi'ymişiz gibi sadece yetkisiz acentenin komisyon tahakkuku üç yüz yirmi ve bunun ödemesi işlemine dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. dört bin T L'lik bir hırsızlık poliçesi düzenlenmiş. dört binin yüzde beşini aldık, iki yüz. Brüt prim tutarım dört bin iki yüz. E, bu dört bin iki yüz T L'nin iki yüz, e, iki bini Şöyle dört bin iki yüz T L'nin iki bini peşin olarak alınmış. iki bin iki yüz T L'si için de çek alınmıştır. İlk önce poliçe satış tahakkuk kaydını yaptım. yüz yirmi sigortacılık faaliyetlerinden alacaklar hesabını borçlandırdım dört bin iki yüz. yedi yüz yirmi dört hırsızlık sigorta branşını alacaklandırdım. dört bin T L net prim tutar. Ödenecek vergi ve fonlarımı alacaklandırdım. iki yüz T L dedim. Ne kadar peşinat almışım? iki bin T L. Yani kasama para girişi var. yüz kasa hesabını borçlandırdım. iki bin T L. yüz yirmi sigortacılık faaliyetlerine alacaklar hesabımı alacaklandırdım. iki bin T L. Daha sonra geri kalan iki bin iki yüz T L için çek almışım. Çekin alımı dokuz yüz iki çekler cüzdanı hesabını borçlandırdım. dokuz yüz elli iki çeklerden alacaklar hesabını alacaklandırdım iki bin iki yüz T L'ye. Daha sonra bunun ödemesi gerçekleştirildi. yüz iki bankalar hesabında artış var. Ee, şöyle. Onun öncesinde bir vergi ödemesi yapılmış. Ee, ödememizi yapalım. Vergi ödemesini. Tutarımız neydi vergi tutarı? iki yüz T L'ydi arkadaşlar. Bunu hangi kanaldan ödemişiz? Banka kanalıyla. Bankada azalma var. yüz iki bankaları alacaklandırdım. iki yüz T L. Vergimi ödediğim için vergiyi kapattım. Azalma var. Bunu da borçlandırdım. iki yüz T L. Bunu çekin ödemesini yaptıktan sonra da yapabilirsiniz. Bir sıkıntı yok arkadaşlar vergi kaydını. Şimdi az önce hızlı bir şekilde e, çekin ödemesine geçmiştik. E, şimdi ne yapacağız? Çeki aldık. Şimdi tahsilata gönderiyoruz. dokuz yüz iki çekler cüzdanı, tahsile verilen çeklerde artış var. Ne yaptım bunu? Borçlandırdım. iki bin iki yüz T L. dokuz yüz iki çekler cüzdanı hesabı, fakat portföydeki çeklerde azalma var. Alacaklandırdım yani iki bin iki yüz T L. Daha sonra tahsilatını gerçekleştirdik. yüz iki bankalar hesabında bankadaki hesabıma para geliyor. iki bin iki yüz T L borçlandırdım. Alacağımı temin ettiğim için yüz yirmi sigortacılık faaliyetlerinden alacaklar hesabımı alacaklandırdım. Azalma meydana geldi iki bin iki yüz. Daha sonra portföyden çeki çıkarıyorum. Yani dokuz yüz iki dokuz yüz elli ikiye yaptığım ilk kaydın tam tersi. dokuz yüz elli iki çeklerden alacaklar hesabını borçlandırdım. Çekin tutarı iki bin iki yüz T L. dokuz yüz iki çekler cüzdanı hesabını e, alacaklandırdım. iki bin iki yüz T L. Yani dokuz yüz elli ikiyi borçlandırıyorum. dokuz yüz ikiyi alacaklandırıyorum. Şimdi yedili hesapların kapamasına geçti. İlk kayıtta yedili hesabım sağ taraftaydı. Sola yazdım. yedi yüz yirmi dört hırsızlık. altı yüz yazılan primler dedim. dört bin T L'ye dört bin T L deyip işlemi bitirdim. Yine diğer işlemlerde de arkadaşlar hani yetkili acente, yetkisiz acente aynı işlemleri yapıyorum. Tamam. Yetkili acente ise e, acente komisyonu ve ödediği vergileri yüz yirmi sigortacılık faaliyetlerini alacaklar hesabıyla beraber kayıt alıyorum. Yetkisiz acente ise sadece acente komisyon tahakkuk kaydı ve onun ödemesini yapıyorum. Geri bütün işlemleri aynı.
Şimdi bu hafta bu kadar yeterli arkadaşlar. Ee, anlamadığınız bir yer olursa videonun altına yorum yazabilirsiniz. Mail atabilirsiniz. Sosyal medyadan sorabilirsiniz. Ee, ödev ya da ufak bir sınav olursa onun bilgilendirmesini yapacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.